Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber 29 Ekim şarkısını söyleyeceğiz. Bakın, dinleyin. İşte 29 Ekim bugün arkadaşlar. Hep beraber 29 Ekim'in şarkısını söylüyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. İlk önce neyle başlayalım arkadaşlar? Yoruma yazın. Hadi. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın güneş orada sırmalar saçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın güneş orada sırmalar saçar. İzmir'in dağı bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın güneş orada sırmalar saçar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın gümüş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Evet arkadaşlar, birinci şarkımız bitti. Evet, şimdi ne başlayalım arkadaşlar? Neyle başlayalım? Ha. Hadi bismillah. Cumhuriyet özgürlüktür. İçimizde var bir neşe. Yolumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutluluklar ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız.
Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerimde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek bugün. Hazır mıyız? Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Arkadaşlar, videomuz bitti. Abone olmayı ve like atmayı ve beğeni yapmayı kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.